Madame Sarah Bernhardt, dev rollerin dev oyuncusu.
Konservatuvara girebilmek için dişimi tırnağıma taktım.
Annenle konuşuyorsun, hiç değilse içecek bir şey ikram edebilirsin, değil mi?
E buyurun siz kendiniz alın.
Sevgili Sara, muhteşem Sara.
on dokuzuncu yüzyıl Oscar. O insanları, yirminci yüzyılın insanları acaba anlayabilecekler mi?
Bu işi neden yapıyorum ben ha? Neden yapıyorum bu işi?
Çünkü bana yardım etmek için para alıyorsunuz. Bir çocuğun rüyasındaki bir kabus gibi dolaşasınız diye çağırmadım sizi buraya. Hey tozu dumana katarak giden Sarah Bernhardt!